Antik Mısır, Antik Çağ'daki en büyük medeniyetlerdendir. Kuzeydoğu Afrika'da Nil Nehri'nin denize ulaştığı yarısı çevresinde yayılmış antik bir uygarlıktır. Uygarlığın yayıldığı bölge bugünkü Mısır toprakları içinde yer almaktadır. Milattan önce 3050 yıllar civarında kuruluşundan önce Aşağı Mısır ve Yukarı Mısır olarak ikiye ayrılmaktaydı. Uygarlık M.Ö. 3150 dolaylarında ilk firavunun yönetimi altında Aşağı Mısır ve Yukarı Mısır politik olarak birleştirdi. Bu politik birlik izleyen 3000 yıl boyunca sürdü. Antik Mısır tarihinde arada Orta Krallık olarak adlandırılan görece istikrarsız dönemlerin yaşandığı bir dizi istikrarlı krallık dönemi yer almaktadır. Antik Mısır Yeni Krallık döneminde en gelişken düzeyine ulaştı. Ardından ağır seyreden bir gerileme dönemine girdi. Mısır son dönemlere doğru dış güçler karşısında art arda yenilgilere uğradı ve M.Ö. 31 yılında erken Roma İmparatorluğu tarafından istila edilerek Firavunların egemenliğine son verdi. Roma'nın bir eyaleti haline getirildi. Antik Mısır uygarlığının başarısı kısmen Nil Vadisi'nin koşullarına uyum sağlamakta gösterdiği beceriden gelmektedir. Taşkınların öngörülmesi ve verimli vadinin kontrollü sulanması toplumsal ve kültürel gelişmeyi besleyen ürün fazla üretilmesini sağlamıştır. Ürün fazlasının kullanılmasıyla siyasi otorite Nil Vadisi ve civarındaki çöl arazisindeki madenleri işletmek, özgün bir yazı sistemini erken evrelerde geliştirmek, karmaşık inşaat ve tarım projelerini hayata geçirmek, dış dünya ile ticareti geliştirmek ve yabancı istilacıları uzak tutmaya ve Mısır üstünlüğünü kabul ettirmeye yönelik bir askeri yapılanışı sağlamak için gerekli kaynakları sağlamıştır. Bu yönde faaliyetleri harekete geçiren ve planlayıp örgütleyen seçkin yazmanlardan oluşan bir bürokrasi, dini liderler, bir firavunun denetimi altındaki yöneticiler topluluğuyla bu unsurlar aynı hedeflere yönlendirildi ve bölgede yerleşik insanlara ayrıntılı düzenlenmiş bir dini inançlar sistemi çevresinde bir araya getirildi. Antik Mısır, Augustus Sezar'ın liderliğindeki Roma İmparatorluğu tarafından M.Ö. 30 yılında ele geçirilmiştir. Milattan sonra 7. yüzyılda Araplar burada egemen olmuştur. 1250 yılında Memlüklü, 1517 yılında ise Osmanlı İmparatorluğu sınırlarına katılmıştır. 1882 yılında da Mısır Birleşik Krallığın kolonisi olmuştur.
Geç Eski Taş Çağı'nda Kuzey Afrika'nın kurak iklimi giderek ısındı ve kuraklaştı. Bu yörelerde yaşayan insanlar Nil Vadisi'ne yakınlaşmak zorunda kaldılar. Avcı, toplayıcı modern insan göçebelikten itibaren Orta Buzul Çağı boyunca bu bölgede yaşamını sürdürdü. Böylece neredeyse 12.000 yıllık bir dönem boyunca Nil Vadisi insan türünün yaşam alanlarından biri oldu. Nil Vadisi'nin verimli toprakları bu bölgede yaşayan insanlara yerleşik bir tarım ekonomisi ve daha uzmanlaşmış, merkezleşmiş toplumsal yapı geliştirme olanağı sağladı. Dolayısıyla bu bölgedeki gelişmeler uygarlık tarihinin temel taşlarından bazılarını oluşturdu.